İddianame Sarallar Çetesi için hazırlandı. Organizasyon müdürü işadamı Erdal Acar'ın, özellikle casino sektörü ve eğlence mekanlarında haraç topladı, Wolves Necati Şaşmaz, medya insanları, işadamları ve Casinolar Vadisi'ni tehdit etti ve çalıştay ile ilgili tüm çalışmalar kaydedildi. Abone olmak. İstanbul'da Alaattin Saral olarak bilinen Ilyas Saral, kamuoyunda Sarallar olarak bilinen organize suç örgütünün lideridir. İstanbul Başsavcısı tarafından hazırlanan iddianamede, işadamları Erdal Acar, şüpheli, oyuncu Necati Şaşmaz'ın 9 kişi mağdurları, 2017'de iş insanının bir çatışması sonucunda Oktay Uzum'un oğlu Ahmet'in oğlu Ahmet, Yusuf Yuz ve iş adamları da dahil olmak üzere 58 kişi şikayetçi kapasitesine ve 2 kişiyi şikayetçi istilacı olarak katıldı. Organizasyonun yöneticileri kimlerdir? Şüphelilere ek olarak Erdal Acar, Fatih Sarıaloğlu, Mehmet Ulu, Ali Kaplan, Mustafa Fazlioğlu, Osman Telriklu ve Tamer Çağlar, örgütün şüpheliler, örgütün yöneticileri ve örgütleri tarafından yönetildiği iddianamelerinde, kuruluşun yöneticileri ve örgütler tarafından verilen organizasyonlara ek olarak organizasyon doğrudan kendisine bağlı. İstanbul'da bazı yerel suç örgütleri sağlayarak ve Türkiye'nin birçok bölgesi kendi çatılarının altında kaydedildi. Erdal Acar, ünlülerden ve kumarhanelerden sorumlu bir organizasyon müdürüyle suçlandı. Şikayet edenleri tehdit ettiler. Hazırlanan iddianamede, şüpheliler yağma ve kumar suçları işleyerek kuruluşa gelir elde ettiler, organizasyon yöneticileri ve kuruluş üyeleri bu yöntemle geçimlerini sağladı ve kuruluşun temel amacı cebiri kullanarak zorla finansal çıkarlar sağlamaktır. Ve tehdit. İddianamede ceza örgütü üyeleri, davalarını korkutmaya çalıştıklarından şikayet eden şikayetçileri tehdit etti. Erdal Acar ünlülerden sorumlu. Erdal Acar ünlüler arasındaki anlaşmazlıklara katıldı. İddianamede şüpheli Erdal Acar, silahlı suç örgütünün, özellikle de casino sektörü ve eğlence mekanlarının direktörüydi. Ancak finansal kazanç sürekliliği de dahil olmak üzere, ancak ünlüler arasındaki anlaşmazlıklar nedeniyle kuruluşun adı, her alanda organizasyon duyuldu. Erdal Acar, Necati Şaşmaz, Erkan Petekkaya ve Sinan Engin, sözde mahkemeyi yargılamak ve tehdit etmekle suçlandı. Organizasyonun gücünü göstermek için. Şüpheli Acar, kuruluşun sürekliliğini sağlamak ve kuruluşa talimatlar vererek kuruluş üyelerinin gücünü göstermek için, kuruluş adına yürütülen eylemlerde yürütülen kuruluş. Necati Şaşmaz'ı tehdit etti. İddianamede hazırlanan iddianamede, Necati Şaşmaz'ın kuruluş yöneticisi Erdal Acar'a örgütlenmesini tehdit etmesinden sonra, konuyu çözme talimatı verilen örgüt İlyas Saral'ın lideri iletişim tespiti raporu, konuyu çözme talimatı verildi.
Erdal Acar'ın çetedeki görevleri. Her yöneticinin kuruluşta ayrı bir görevi vardır. Şüpheli Erdal Acar'ın medya insanları, iş adamları ve casinolar atölyenin tüm operasyonu kaydedildi. Sarallar çetesinin üyeleri böyle mahkemeye götürüldü. Erdal Acar'a en yüksek ceza talep edildi. İddianame, şüpheli Ilyas Saral'ın bir suç işlemek için silahlı bir kuruluşun kurulması ve yönetilmesi ve nitelikli yağma için 15 yıla 27 yıl hapis cezasına çarptırılmasını talep etti. Şüpheli Erdal Acar, bir suç işlemek için silahlı bir organizasyon kurmaya ve bir kez nitelikli yağma ve 50 yıldan 79 yıla 6 aya kadar yağmaya çalıştı. İddianamede diğer şüpheliler 15 yıldan 79 yıla kadar hapis cezasına çarptırıldı.